Almanya'da kimsesiz ve korunmaya muhtaç Türk çocukları yararına faaliyetler düzenleyen Umut Yıldızı Derneği, okulların yaz tatiline girdiği Kuzey Ren Vestfalya eyaletinde etkinlik düzenledi. Neuss kentinde düzenlenen etkinliğe karnelerini alan öğrenciler, veliler, koruyucu aileler ve öğretmenler katıldı. Umut Yıldızı Derneği tatile çıkan öğrencilere hediyeler verdi. Etkinlikte yapılan konuşmalarda yaz tatiline çıkan öğrenci ve velilere tavsiyelerde bulunuldu. Etkinlikte bir konuşma yapan Umut Yıldızı Derneği Başkanı Abdülkadir Bağcı, 2026 yılında Türkçe ve Almanca hizmet verecek anaokulu açacakları müjdesini verdi. Etkinlikte konuşan DİTİB Neuss Merkez Camii Din Görevlisi Kadir Çakır, Almanya'da korunmaya muhtaç ve kimsesiz çocuklara sahip çıkılması gerektiğini söyledi.
Bizlerin sahip çıkamadığı yavrulara devlet sahip çıkıyor. Devlet de böyle bir kurumumuz, kuruluşumuz olmasa bunları farklı ailelere verecek. Bizim çocuklarımız farklı ailelerin ellerinde şekillenecek, büyüyecek. Dinini, kitabını tanımadan, özünü, ırkını, milletini tanımadan belki de büyüyüp gidecek.
Umut Yıldızı Derneği 2. Başkanı Erdem Terzi ise çocuklara yaz tatilinde kitap okumaları tavsiyesinde bulundu.
Çocuklarımızla çok kitap okumayı önerelim. Sosyal medya kontrol altına almamız lazım ve çocuklarla çok kitap okutmamız lazım.
Yaz tatiline çıkan öğrencilerden Elif Ceyda Akyol tatilde neler yapacağını söyledi.
Arkadaşlarımla buluşacağım. Biraz Almanya'da gezeceğim. Kitap okuyorum. Önce iyi tatiller dilerim ve kitap okusunlar, güzel şeyler yapsınlar, eğlensinler.
Etkinliğin ardından ATV Avrupa Haber'e özel açıklamalar yapan Umut Yıldızı Derneği Başkanı Abdülkadir Bağcı, Türk toplumunun Avrupa'da çok iyi seviyede olduğunu ancak bazı önemli sorunlarla mücadele ettiğini söyledi.
Cezaevindeki tutuklularımız sahipsiz. Huzur evlerindeki yaşlarımız huzursuz. Gençlik dairesindeki çocuklarımız ailelerden din, dil, kültür noktasından mahrumlar. Ve bu konuda madde bağımlısı gençlerimiz çoğalmaya başladı. Ve bununla birlikte daha sayabileceğimiz kadın sığınma evleri gibi doğru dürüst yok.